Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi herkesi ekran başına davet ediyoruz. Özellikle de küçük hanım ve küçük beyleri. Hatta 0 yaş grubunu bile ekran başına davet ederken Ebrar Bebe'den sesleniyoruz. Yanımızda da firmamızın sahiplerinden Sayın İbrahim Cilasun bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar.
Evet, öncelikle Ebrar Bebe'yi tanımak istiyoruz kurumsal olarak.
Ebrar Çocuk Giyim 2003 yılında Mustafa Cilasun babamız onun tarafından kurulmuş olup 0-16 yaş grubuna hitap etmekte. 10 yıldır 23 Nisan kıyafetleri, milli kıyafetler şeklinde hizmet vermekteyiz.
Harika diyoruz. Bundan 10 yıl öncesinde babanız tarafından siz İbrahim Bey ve sevgili kardeşiniz İsmail Bey için kurulmuş olan bir hazır giyim mağazası çocuklar için 0-16 yaş grubu için.
Evet.
Evet, bunun dışında tabii ki hemen mağazamızın fiziki yapısından bahsedelim istiyorum. Ben kaç metrekaredir? Sonrasında da tabii ki toptana yönelik çalışmalarınızdan da bahsedeceğiz.
Perakende mağazamız küçük bir yer. Düvenönü şubesi olarak geçiyor. Toplam mağaza 5 katlı bir yerimiz. Bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Evet, toptan yerinizde 5 katta hizmet vermektesiniz. Öyleyse her kat bir ürün için mi ya da bir yaş grubu için mi ayrılmış durumda?
Orada 0-16 yaş grubu olup geçmekte. Her katı ayrı ayrı reyonlar, çocuk reyonu, abiye reyonu, hediyelik eşya grubu olarak şey yapmakta. Orayı da Ahmet Bekli ve ortağı Muzaffer Keleş olarak işletmekte.
Evet. Ve toptan ürün mal vermektesiniz. Tabii işin içine toptan ürün girince perakendenin haricinde çok da detaylı bir çalışma gerektiriyor ve sadece Kayseri değil belki de yakın illere, ilçelere de mal veriyorsunuzdur.
İnşallah.
Bundan bahsedelim mi biraz?
Tabii ki toptan mağazamız sadece Kayseri değil, Kayseri civarı illerden, ilçelerden, pazarlardan, mağazalardan gelip ürün almaktalar. Amacımız hizmet etmek. Orada çalışıyoruz, orada zaten varız. Bu şekilde.
Evet. Peki kaç kişilik bir ekibiniz var hem perakende hem de toptanda çalışan?
Toplamda aşağı yukarı şu an 9 personel çalışmakta firma sahipleriyle birlikte. Bu perakende şubemizde 3 kişi çalışıyoruz. Babam ziyarete gelir. Bu şekilde hizmet vermekte. İkiz kardeşim de diğer şubemizde duruyor.
Evet. Öyleyse iki şubeyle ve bir toptan mağazasıyla merkezde hareket etmektesiniz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Diğer şubemiz nerededir?
Diğer şubesi Belsin'de Öykü mağazası diye geçiyor. 3 katlı mağaza. Orada da 0-16 yaş grubu çocuk bay ve bayan var. Orada da ikiz kardeşim işletiyor. 10 tane personel var. Bir mağaza müdürü var. Bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Verdiğiniz bilgiler için ve hizmet için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kayseri'den seslendik sizlere. Küçük hanımların ve küçük beylerin modanın kalbinin attığı yer Ebrar Bebe olarak belirlenmiş durumda. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.